Paşa. Paşa prensesle karsilasirsa. Aferin prenses. Aferin prenses. Aferin paşa. Paşa ile prenses karsilasirsa. Gel bakalım buraya. Paşa'ya yüz vermiyor. Bastı gitti. Ayşe'yi salsam. Arkadaşlar. Ya çok serin bir hava var. Gel kızım buraya. Kızım oraya yere binmiş. Onun için rahat yapıyor biraz. Aferin benim kızıma. Aslında biraz bakılmış temiz köpek. Yani canavar gibi. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Cevap da veriyor. <laughs> Cevap da mı veriyor? Aferin. Aferin. Aslında oyuncu. Paşanın etrafında geziniyor da. Bir tane de yukarıya. Pitbull gidiyor. <laughs> Paşa'yı hırlıyor.
Arkadaşlar alan büyük aslında. Paşayı salabilirim ama korkuyorum şeyden ortamda. Bak şu kızın kucağında mesela küçük bir köpek var. Sıkıntı. Salsam paşa erkekse alır onu. Bu Doberman gibi avuç içi kadar köpekler var. Yani Doberman gibi, Doberman'a benziyor ama bacakları parmak parmak inceliğinde. Böyle şekli falan. Garip bir isim var onların. Jack Russell değil de farklı bir köpek ırkı. Lan paşa onu bir ısırışta böyle pıt etse <laughs> hayattan soğutur. Ama gel gelelim işte korkuyorum. Kedi gibiler ya. Güzel ki hayvanlar ama işte gel gelelim. Korkuyorum salmaya. Adamın elinden alır köpeğini. Yaşadık. Sıkıntılarımız oldu. Onun için paşayı zincirinden salamıyorum arkadaşlar. Başım ağrıyabilir. Tosun. Tosun da çok sinirli ya. Sinirli, hiç kaçmıyor. Tipe bak. Şerefsiz seni kaç. Kıpırdayamıyor. Yani yiyip yat, ye yat, ye yat sen. Çok bakımlı bir kedi. Başka hiçbir şey yaptığı yok. Yiyor yatıyor, yiyor yatıyor. Maşallah. Sana tüyleri müyleri de çok güzel ya. Parlak, daha genç galiba. 4-5 yaşında var. Paşa. Aynen. Korktuğum başıma geliyor. Şey görüyorsunuz arkadaşlar. Sesler. Dur. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Benim dediğim canavar burada. Dur.
Abi adı ne bunun?
Mini mini.
Mini mi? <laughs>
Hadi yap bakalım. Hadi yap bakalım.
Canavar ya.
Ay tamam.
Çok kızgın ya. Her şeye kızıyor. İyi günler abi, kolay gelsin. Hadi gidelim paşa bir. Adı da güzelmiş, Mini. Bu köpekten bahsediyorum arkadaşlar. Böyle burklardan işte buralarda çok var. Millet bakıyor maşallah. Güzel. Köpekler de yani hani <laughs> paşa salıkken erkek ısırıyor. Affetmiyor yani. Sonra başımız belaya girme ihtimali yüksek. Hadi çıkalım paşa. Koş. Koca kafa. Koca kafa. Aferin benim oğluma. Aferin benim koca kafama. Koca kafa. Aferin, hadi ya. Hadi bakalım. Aferin benim koca kafama. Aferin benim koca kafama. Paşayla yavaş yavaş yukarıya çıkıyoruz. Gel. Aferin benim oğluma. Aferin. Bekle beni, beraber gidelim. Hadi koş. Çık. Çık. Aferin. Akıllı oğlum benim. Paşa. Aferin. Çık hadi. Çık hadi. Çık hadi.
Artık maske bizim bir parçamız oldu. Görüyorsunuz, eve girene kadar çıkartmıyorum. Girişte çıkartıp atıyorum. Ve içeriye giriyorum. Cümleten herkese hayırlı günler diyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Davet edin edelim. Şu korona günlerini inşallah atlatırız hep beraber. Daha iyi güzel günlerde görüşmek dileğiyle. Bugün böyle hep beraber toparlanırız köpeği olan arkadaşlar. Mesela böyle Maçka Demokrasi Parkı'nda İstanbul içinde yaşayanlardan bahsediyorum tabii ki. İstanbul içinde oturan arkadaşlar hep beraber toplanır görüşürüz inşallah. Abone olmayı unutmayın inşallah. Herkese Allah'a emanet olsun.